10 liralık ASPEROX artı 3000.
Maşallah abi. Dursun.
Motor bugün arabanın değerine 3000 lira daha kattı yani.
O, çektin mi Muhammed? Maşallah abi. Maşallah. Abi sadece motorunu satarsan motorunu satalım. Biz en azından <laughs> araba dursun.
Motor bugün arabanın değerine 3000 lira daha kattı yani. 10 liralık ASPEROX artı 3000.
Maşallah abi. O, çektin mi Muhammed?
Muhammed kaçırır mı değil mi Muhammed?
Abi maşallah.
Abi 2000 lira hava filtresi. 3000 lira motor temizliği. Ha 20 de araba.
Tamam.
Tabii canım 25 lira.
25.
Tamam abi. 20 abi fiyat olarak 28 diyoruz.
Tabii canım öyle yani.
25'e bırakıyoruz. Beytullah abi
Haftada.
Abi alan yoksa kapatıyorum.
de ekmek yiyecek. Ya sen yo, o dursun abi de satarız onu.
Dursun mu?
Abi bu işler böyle yani.
Aynen öyle.